Merhaba sevgili anneler babalar. Ben Profesör Doktor Ahmet Soysal. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı, aynı zamanda çocuk enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. Çocuk enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak sık sık karşılaştığım sorulardan bir tanesi bu. Çocuklarımızı enfeksiyonlara karşı nasıl koruyabiliriz? Özellikle bağışıklık sistemimizi nasıl zinde ve güçlü kılabiliriz? Hemen hemen kreşe gitmeyen çocuk yok gibi. Kreşe giden çocuklarda, okula giden çocuklarda kış döneminde çok sık enfeksiyonlarla karşı karşıya kalmaktayız. Ayda 2-3 kere çocuk doktoruna giden, ateşlenen çocuklar mevcut. Peki biz bu çocuklarımızı nasıl koruyabiliriz? Bunlarda gerçekten bir bağışıklık problemi var mı? Genellikle bu çocuklara baktığımızda bu çocukların biz bağışıklık sisteminin normal olduğunu, sağlıklı olduğunu görüyoruz. Fakat bağışıklık sistemi sağlıklı ve normal olmasına rağmen çok sık enfeksiyon oluyorlar. Tüm bunlara baktığımız zaman bağışıklık sistemi fonksiyonları normal olsa da bağışıklık sistemini destekleyen, bağışıklık sistemi oluşturan birçok enzimatik reaksiyona yer alan multivitaminlerin, vitaminlerin bu çocuklarda düşük veya yetersiz olduğunu görebiliriz. Özellikle çocuklarda D vitamini, C vitamini bağışıklık sistemini destekleyen en önemli vitaminlerdir. Bunlar bağışıklık sistemimizi oluşturan birçok hücrenin fonksiyonlarını düzenlemekte ve onların daha aktif bir şekilde çalışmasını sağlamaktadır. Yeterli ve düzgün beslenmenin yanında çocuklarımıza bu dönemlerde respiratuar sezon dediğimiz kış dönemi, bahar dönemlerinde çocuklarımızı C vitamini yönünden, D vitamini yönünden ve diğer vitaminlerle desteklersek bağışıklık sistemini daha güçlü, daha zinde yapabiliriz. Özellikle D vitamini ve C vitamini bu iki önemli vitamindir. Peki çocuklarımıza bu vitaminleri nasıl verelim, ne şekilde verelim? Bunun en güzel yanıtı da Wellkid Immune Liquid'tir. Wellkid Immune Liquid içerisinde demir, çinko, D vitamini, C vitamini, B vitamini kompleksi vardır. %100 doğal yollarla elde edilen arpa maltı da içermektedir. Bu vitamin sayesinde çocuğumuzun ihtiyacı olan özellikle D ve C vitamini yeterli ölçüde ve yeterli sürede alabilirsiniz.